HOROZ İLE TİLKİ MASALI. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok eski zamanlarda bir çiftlikte yaşayan bir horoz varmış. Bu horoz çiftlikte sabahları erkenden öterek çiftlikteki bütün hayvanları uyandırır, onların güne erkenden başlamasını sağlarmış. Çiftlikte yaşayan bu horoz zeki olması ile tanınırmış. Çiftlikte yaşayan bu horoz mutlu bir şekilde yaşayıp gidiyormuş. Bu horoz bir gün bir ağaca çıkmış ve gür sesiyle ötmeye başlamış. O sırada ormanda kendisine bir av bulamayan tilki çiftliğin yakınlarındaymış. Hemen horozun sesini duyuverince ağacın altına gidip horozu kandırmak için ona seslenmiş. Horoz kardeş, sana büyük bir müjdem var. Aşağıya in de söyleyeyim demiş. Horoz olduğu yerden neymiş o diye merakla sormuş. Tilki de horoza, bütün kuşlar ve dört ayaklı hayvanlar arasında sonsuza kadar barış ilan edildi. Bundan sonra kavga etmeyecekler ve birbirlerine de saldırmayacaklar. Kardeş gibi yaşayacaklar. Aşağıya in de bunu beraber kutlayalım demiş. Horoz tilkinin bu kurnazca sözlerine cevap vermemiş. Sadece az ileriye bakıyormuş gibi boynunu çevirip bakmış. Tilki horozun cevap vermeyip uzaklara bakmasından işkillenmiş. Ne gördün de öyle dikkatle bakıyorsun diye sormuş horoza. Horoz da birkaç av köpeği buraya doğru geliyor da demiş. Tilki bu lafın üzerine yavaş yavaş oradan uzaklaşmaya başlamış. Horoz tilkiyi o halde görünce nereye gidiyorsun? Bütün hayvanlar arasında barış yapılmamış mıydı? Demiş. Bu arada koşmaya başlayan tilki koşarak kaçarken bir yandan da horoza şöyle cevap vermiş. Evet evet, ama bu köpeklerin bu anlaşmadan haberleri olmamış olabilir. Tilki bunları söyledikten sonra gözden kaybolup gitmiş.
Bizim zeki horoz tilkinin kurnazca planını aklını kullanarak boşa çıkarmış. Tilkiye yem olmaktan kurtulmuş. Sizler de her duyduğunuz şeye inanmayın. Duyduklarınızı aklınızla ölçün, biçin ve ondan sonra doğru mu değil mi karar verin. Aynı tilkinin yaptığı gibi kötü niyetli kişiler sizi kandırmak isteyebilir. Onların kurduğu tuzaklara düşmeyin. Bu masalımız da burada son bulmuş. Gökten 3 elma düştü. Biri masalı dinleyenlere, biri zeki horoza, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone değilsen abone ol ve videoyu beğen.